Sevgili Peygamberimiz ismi geçtiği zaman, söylendiği zaman ne getiririz? A. Şehadet getiririz. B. Tekbir getiririz. D. Salavat getiririz. D. Hatim yaparız.
Şerbet getiririz. Hemen getireyim.
Karagöz.
Efendim.
Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından her Ramazan geleneksel olarak düzenlenen Rahmet Akşamları'nın 5. gününde tiyatro sanatçısı Hüseyin Goncagül ve ekibi sahne aldı.
Güzel isim var.
Ben.
Biri Muhammed. Bir şans tanıyorum. Bilemezsen diğer arkadaşlar.
Tamam.
Biri Muhammed. Üçünü say.
Recep, Şaban, Ramazan.
Kahkahaları duyuyor musun?
Niye gülüyorsunuz oğlum?
Teravih namazı sonrası başlayan tiyatro gösterisi izleyicilerden büyük beğeni topladı.
Güzeldi, gayet güzeldi, eğlenceliydi. Güzeldi.
Memnun musunuz Rahmet Akşamlarından?
Memnunuz.
Çok güzel. Biz zaten Hüseyin Goncagül'ü sürekli takip ediyorduk. Çok iyi olmuş onu getirmeleri. Teşekkür ederiz.
Peygamber Efendimizin hayatını daha iyi öğrendik. Hüseyin Hoca'yla daha kolay öğrendik.
Eğlendiniz de tabii.
Evet.
Etkinlikte okunan Kur'an-ı Kerim tilavetleri ve ilahiler kulakların pasını sildi. Rahmet akşamlarında olmaktan büyük mutluluk duyduğunu ifade eden tiyatrocu Hüseyin Goncagül, Konya'daki çalışmalara değindi.
Tabii Ramazan kendi özünde, kendi içinde zaten bir neşe ayı. Çünkü insan fıtratına daha çok bir kez daha atıfta bulunuyor, onu hatırlıyor ve bir de paylaşmaya olduğu için sevinç paylaşma vesilesi oluyor. Tamam, teravihimizi kıldık, ondan sonra ne olacak sahura kadar? Çoğu millet uyumuyor. Biz de işte belli bir saatte burada dostlarımızla buluştuk ve bu sevinci, özellikle sevincin neşesi olan varlık olarak çocuklarımızla paylaşmak çok güzel.
Rahmet Akşamları Ramazan boyunca Kültür Park Amfitiyatro'da devam edecek.
Çok alıngansın Karagöz ya.